Sektör adına. Bugünkü konumuz teşvik, Trabzon'un teşvik ve Türkiye'deki yeni teşvik sistemleri. Sayın Cumhurbaşkanımızın imzasıyla 30 Mayıs 2025 tarihli resmi gazete yayınlanan yeni yatırım teşvik sistemiyle yeni bir dönem başladı. Zaten 2012 yılında ilk teşvik sistemi yaklaşık 13 yıldır devam ediyordu. Tabii ki 2012 yılından itibaren devam eden teşvik sisteminde yatırımlarını yapan firmalar aynı teşvik sistemi yine devam edecektir. Yeni kanunda bundan sonra yeni yapılacak teşvik, yeni yapılan yeni teşvik, yeni yapılacak olan teşvikler için geçerli olacaktır. Yani 30 Mayıs 2025 yılından sonra her yapılacak yeni teşvik yatırım için de yeni teşvik sistemleri yürürlüğe girecektir. Yeni teşvik sistemlerinde iki ana tema var. Birincisi Türkiye Yüzyılı Kalkınma Hamlesi. İkincisi sektöre ve bölgesel teşvik sistemidir. Türkiye Yüzyılı Kalkınma Hamlesi programı kapsamında bütün iller eşit oranda teşvik uygulanacaktır. Yani bu burada 6. bölge hariç diğer 1, 2, 3, 4, 5. bölgelere bu özel teşvik, yani sektöre ve bölgesel teşvik sistemleri hepsine aynı uygulanacaktır. Aynı zamanda teknolojik yatırımlar da aynı uygulanacaktır. Yeni teşvik sisteminde yerel kalkınma hamlesi programı kapsamında her ile 4 sektör ve ürün belirlenmiştir. Bunlar üst düzeyde desteklenecektir. Yani yine 1, 3. 4. 5. bölgelere 5. bölge teşviklerine yakın bir teşvikle desteklenecektir. Dün de DOKA bizim TR90 kapsamında 6 ilin kapsadığı TR90 kapsamında valilerimizle, büyük belediye başkanlarımızla, oda başkanlarımızla, il genel meclisi başkanlarıyla bir toplantı yaptık. Her ile daha önceden bakan bizden her sivil toplum örgütünden toplanan bilgiler doğrultusunda 4 ana teşvik belirlendi. Tabii öncelikle 15-20'nin üzerinde de sektörler belirlenmişti ama bakanlık 4'ünü buradaki programa dahil etti. Trabzon için ben söylüyorum ki diğer bölgelerde toplamda 6 bölgenin 24 tane teşvik hedef ürünü belirlendi. Trabzon için olanları ben size burada Trabzon şehrinde olduğum için söylüyorum. Entegre su ürünleri üretim ve işletme tesislerine destek verilecek. Elektrikli tekne ve yat üretimine destek verilecek.
Endüstriyel ağ ve benzeri ürün üretimine destek verilecek. Tıbbi aromatik bitkilerden biyoaktif potansiyelli ürünler ve katma değerli ürünler imalatı oluşturan ürünlere destek verilecek. Burada biraz istersen açıklama, entegre ürünleri zaten son zamanda biliyorsun bizdeki gelişmeleri bildiğiniz söylüyorum. Bizim için önemliydi. Elektrikli tekne ve yat ürünleri birçok sektörün talep ettiği işte dağda, bayırda üretim yaptığı bir durumdu. Onun daha da bir ileri safhaya taşınması ve yer konusunda da bir çalışmalar yapılacak. Endüstriyel ağ ve benzeri ürünler dediğim zaman burada bir ağ üretimi nereden çıktı diyebilirsiniz. Ağ üretimi dediğimiz balık ağları var içinde. Bunun dışında işte sağlık güvenlik ağları da var. İşte karayollarının koruma amaçlı olan ağlar da var. Birçok ağlar var. İşte tekstil OSB'nin yapılmasında da buraya uygun olmasından dolayısıyla da böyle bir karar verilmiş. Tıbbi aromatik bitkiler yıllarca tabii biyo inovasyon merkezimiz var. Bunu uzun zamandır çalışıyoruz. Bu da bizim için uygun görüldü. Ama bu şöyle bir durum var. Bunlar her yıl değiştirilecek. Her yıl 4 ürün değiştirilebilecek. 4 farklı ürün de teşvik uygulanacak. Tabii bunlar TR bölgesinde 24 ürün ve sektör için üst düzey teşvik uygulanacaktır da söylemiştik. Ayrıca teknolojik ve stratejik yatırım yapan firmalara da bölgesine de bakılmaksızın üst düzey desteklerden faydalanacaktır. Yeni teşvik sistemi için başta Sayın Cumhurbaşkanımıza olmak üzere emeği geçen bakanlarımıza da teşekkür ediyoruz. Bu bizim için önemli. Teknolojik yatırımlar ve stratejik yatırımlar ve bu tür şeyler. Tabii bunları ben basın açıklamasından sonra özet olarak kendi şahsi görüşlerimi de bilgisini vereceğim. Ben bunun bilgisini şimdi söylüyorum. 2012 yılında yapılan teşvik gruplanmasında kişi başına düşen bizim en çok itiraz ettiğimiz konu 2012 yılında yapılan teşvik gruplamasında kişi başına düşen gayri safi milli hasıla sıralamasında Trabzon 35. sıradaydı. Şu anda 2025 yılındaki aynı sıralama 53. sıraya gerilemiştir. Yani bir 18 basamak maalesef geri düşmüşüzdür. Buna rağmen 3. bölgede yani olmamız kabul edilir bir durum değil. İşte Trabzon, Rize, Ordu, Giresun, Artvin, Gümüşhane'nin de bulunduğu TR90 bölgesindeki 26 bölgeden de oluşan kalkınma ajanslarının arasında kişi başına düşen milli gelir sıralamasında da 2013 yılında 17. sıradayken 2023 yılında 22. sıraya gerilemişiz. Yani bölgesel olarak TR90 bölgesinde de bir gerileme var. Yani orada da 17. sırada, yani toplamda Türkiye'de bölgesel olarak 26 bölge var. O zaman 17. sıradaydık. 2012 yılında yani Doğu Karadeniz bölgesi olarak şu anda burada da 22. sıraya geriledik. Yani üstümüzde 4 tane bölge kaldı. Bunlar da Doğu bölgeleri. 10 yıllık dönem içinde 5 basamak gerileyerek en yüksek kaybı yaşayan bölge olduk.
Trabzon TR 90 bölgesinde daha önce uygulamaya koyulan yatırım teşviklerine ekonomisini istenilen seviyeye taşıyamamış, yatırımlarda beklenen payı burada alınmamış görünüyor bu tablodan. Yani biz istediğimiz payı da buradan alamadık. Demek ki bir gerileme olduğu için hem bölgesel olarak da bu buradan istediğimiz payı alamadık. Yeni teşvik sisteminde Trabzon'un yine 3. grupta bırakılması yeni yatırımları olumsuz etkileyeceğini kanaatinde içindeyiz. TR 90 bölgesinin kıyı illerinin sosyal ekonomik gelişmişlik seviyeleri arasında çok fark bulunmamasına rağmen farklı teşvik sistemlerinden yer almaları da bölgesel kalkınmanın önüne engel olarak görmekteyiz. Şimdi bizim tamam 6 tane ilimiz var ama her ilgiye farklı bir teşvik sistemi var. Ordu, Giresun'da 5. bölge, Trabzon hemen 3'e iniyor, Rize 3 ve Artvin 4, tabii ki arkada Gümüşhane 6. bölge. Bunlar da kıyı bölgeleri, bununla ilgili de bizim itirazımız da var. Şöyle bir itirazımız var. TR 90 bölgesinin kıyı illerinin 5. İllerinin 5. yani kıyı illerinin 5. iç kısmındaki illerin de 6. bölge olma ve teşviklerinden yararlanabilmesi bölgemizin ve illerimizin gelişmesinde daha fazla katkı sağlayacağı inancındayız. Yani kıyıların 5, iç bölgelerin, ilçelerin de dahil 6 olmasından yanayız. Böyle bir düşünüyoruz. Trabzon Reel Sektör Platformu olarak ülkemizin ekonomisinin gelişmesi için büyük bir fırsat olarak gördüğümüz yeni teşvik sisteminde önümüzdeki günlerde yapılacak düzenlemelerde burada da gündemde getirdiğimiz konuları dikkate alınmasını arzu etmekteyiz. Bu talebimizi öncelikle, tabii ki bu taleplerini bildireceğiz. Öncelikle bakanlarımıza, milletvekillerimize, Türkiye Odalar Borsalar Birliği'ne, TİM'e, Türkiye İhracatçılar Meclisi'ne, Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu'na, Organize Sanayi Bölgesi Üst Kurulu'na bunların bilgisini ve bunun bizim neden 3. bölge değil de 5. bölge ya da kıyıların tamamının 5. bölge olmasını gerekliliğini onlara hem yazılı olarak hem sözlü olarak kendilerine ziyaret ederek söyleyeceğiz. Bunu biz Trabzon Reel Sektörü Platformu olarak basına ve kamuoyuna saygıyla duyururuz. Evet, ben burada bunu bir ortak bir görüş olarak, yani Trabzon Reel Sektör Platformu olarak söylüyorum. Tabii ki diğer başkanlarımıza da isterlerse söz de vereceğim. Şimdi ben biraz dünden beri hem DOKA ile ilgili çalışmalarımızda da söylemek istiyorum. Buradaki şeylerden de bahsetmek istiyorum. Trabzon 3. bölge olması, şimdi tabloya da önümüzde bir tablo var. Tabloya da baktığımız zaman Trabzon, Gaziantep, Adana, Kahraman ve Samsun'la işte birçok ille aynı bölgede. Ya şimdi bunlarla aynı bölgede karşılaştırması çok doğal ve değil. İşte şöyle bakın, Erzurum, Giresun, Kahramanmaraş, Ordu, Sinop 5. bölge.
Diyarbakır deprem bölgesinden kaynaklanan mı? Diyarbakır'ın gelişmişini gördükten sonra 6. bölge, Mardin, Şanlıurfa, Van, bunlar 6. bölge. Bizim de sosyal ekonomik gelişmeye baktığım zaman bizim en az 5. bölgede olmamız gerektiği buradan tabloda ortaya çıkıyor. Yani en az 5. bölge olmamız gerekiyor. Bununla ilgili tekrardan işte bir gözden geçirilmesi gerekiyor. Sosyal ekonomik bakımının tabii birçok kalemleri var. Bunların tekrardan gözden geçirilmesi gerektiğini düşünüyorum. TR 90 içerisinde şöyle 2012 yılından 2025 yılına kadar baktığımız zaman Trabzon'da teşvikten dolayı 8800 istihdam yaklaşık olarak sağlanmış. Şimdi Ordu'yla da karşılaştırırsak tabii bizim burada Ordu, Giresunların 5. bölgede olmasına karşı değiliz. Onlar 5. bölgede olacaklar. Bizim de en azından kıyı bölgesi olduğumuz için bu bölgede aynı seviyede olmamız gerekiyor. Artvin, Rize, Giresun, Ordu, Trabzon 5. bölge seviyesinde olması lazım kıyıların. Biz bunu savunuyoruz. Yani biz eğer bölgesi TR 90 bölgesi ise iç bölgelerinde altın bölge olmasını savunuyoruz. Buna baktığımız zaman da Ordu'da da bizim 8800 olduğumuz yerde 25.320 tane istihdam sağlamışlar. Demek ki orada bir kalkınma. Bunun 5. bölgenin nimetlerinden faydalanmışlar. Biz de bunlardan faydalanmak istiyoruz. Biz de bu verilen desteklerden faydalanmak istiyoruz. Diğer taraftan şimdi son bakanımızın da, Sanayi ve Teknoloji Bakanımızın da Fatih Kacır Bey'in de açıklamasında Marmara bölgesindeki sanayilerin Anadolu'ya taşınması projesine çalışıyorlar. Bu bölgede taşıyacaklar için o bölgedeki gelecek sanayicilerin de Trabzon'a neden gelsinler diye bir soru insanın aklına geliyor. Bu teşvik yatırımlarıyla Trabzon'a gelme durumlarının çok söz konusu olacağını düşünmüyorum. Çünkü bizim Trabzon'da yeni yatırım yapacak insanlar Trabzon'a ne kadar yatırım yapıyor bunu da düşünmek lazım. Bizdeki yatırımcılar da bizim en çok sanayi bölgesinin yatırımların çalışma bölgeleri yakın coğrafyadaki Gürcistan, Azerbaycan, Rusya. Bu bölgelerde de Rusya çok ciddi bir şekilde bir ekonomik olarak orada ürünlerini ve bir rakip olarak karşımıza duruyor. Ve bunlarla bizim rekabet etmemiz çok kolay değil. Çok büyük bir rekabet içindeyiz. Bu gidişte Trabzon'da yatırım yapmayı değil de bu yatırımı Gürcistan'a taşıyabilirler. Böyle düşünen firmalar da şu anda dillendirmeye başlandı. Yani Trabzon'daki yatırım evet ama bu bölgelere kayabilir. O yüzden Trabzon 3. bölge desteklerinden faydalanması Trabzon'u geri geri atacağı inancındayım. Diğer taraftan tabii ki Sanayi Teknoloji Bakanımızla biz bunu 2 yıldır konuşuyoruz. 2 yıl önce de görüşmemizde bizim 3. bölge olmamızın uygun olmadığını söylemiştim. Bana 4 ürün teşviği verilecek, hedef ürün teşviği verileceğini söylemişti. Bununla ilgili de evet doğru 4 ürün teşviği verdi. 4 ürün konusunda üst düzey teşvikler var. Ama diğer sektörlere çok faydası olmayacak. Belki bir yıl sonra farklı bir 4 ürün olacak. Ama bunun bu süreç içerisinde bizim buradaki yatırım yapan firmaları zor duruma bırakacağı kesindir. O vesileyle de Bizim, tekrar söylüyorum, 3. bölge Trabzon için sosyal güvenlik bakımından son yıllardaki bu gerilemeden sonra uygun olmadığını düşünüyorum ve buradaki özellikle Trabzonlu bakanlarımıza, vekillerimize bununla ilgili çalışma yapmasını buradan rica ediyoruz. Çünkü gerçekten bizim hem sanayici hem de buradaki sektörümüzü zora sokacaktır. Şunu da söyleyeyim, bu da önemli bakanımızın açıklamasında, bunu da ben de destekliyorum. Türkiye teknoloji hamlesinde hakikaten önemli bir teşvikler var. Bu Trabzon içinde bunu yaparlarsa, Türkiye'nin neresinde yaparlarsa aynı destekten faydalanacaklardır. Bakanımızın kendi sözüyle Türkiye'de yaklaşık 15 bin 20 bin teknolojik ürün ithal ediyoruz. Bunun 1058'ine destek veriyorlar. 1058'ini belirlediler. 1058'ine üst düzeyde destek verecekler. Bu önemli. Bu da Türkiye'deki cari açığın 80 milyar olduğunu düşünürsen 72 milyarlık bir ithalata karşılık geldiğini düşünürsen bu da önemli. Ama tabii bizim teknoloji altyapısı şu anda da ne kadar mevcut bunu da tartışmamız, bunun üzerine çalışmamız lazım. Bunlar bu paralarla, düşük paralarla yapılacak bir projeler değil. Bunların da desteklenmesi gerekiyor diyorum. Eğer başkanlarımdan söz almak isteyen varsa kendilerine söz vermek istiyorum. Şimdi teşekkür ediyorum. Söz almak isteyen varsa başkanımız.
Biz konuşalım mı başkanım?
Tabii tabii söyleyebilirim.
Biz de siz teşekkür ediyorum. Madem böyle bir imkan sağladınız, ben özellikle zaten başkanım konuyla alakalı bilgileri, teşvik sistemiyle alakalı bilgileri verdi. Ben de değerli basın mensupları, öncelikle bu Orta Doğu coğrafyasında yaşanan ve son olarak İsrail'in İran'a saldırmasıyla farklı bir boyuta giren savaşın bir an önce sona ermesini temenni ederek de başlamak istiyorum. Demin de dediğim gibi sağ olsun Erkut Başkanım teşvik sistemiyle alakalı gerekli şeyleri söyledi. Bizim onun üzerine çok daha fazla bir şey söylememize gerek yok. Ama söz konusu olan yeni teşvik sisteminde Trabzon adına yapılan eksikliğin de giderilmesini talep ediyoruz, istiyoruz. Trabzon Ticaret Borsası olarak her işin başı üretim diyerek çalışmalar yaptığımız bu sürecin yeni teşvik sistemiyle desteklenmesi hiç şüphesiz kalkınma hareketimizi güçlendirecektir. Onun için teşvik sisteminin rakamlara bakılarak değil de gerçekler göz ardı edilmeden tekrar ele alınmasını talep ediyoruz. Sonuç olarak her daim üretime öncelik vermemiz gerekiyor. Bunun için de bizler her zaman söylediğimiz sloganı burada da tekrar ediyoruz. Çok çalışıp, çok üretip, çok satıp, çok kazanacağız. İnşallah bu teşvik sisteminde de Trabzon hak ettiği yere gelir. Dolayısıyla bizim de kalkınmamıza destek sunar diye düşünüyoruz ve teşekkür ediyorum. Başkanıma da bu açıklamalarından dolayı, özellikle bilgilerinden dolayı teşekkür ediyorum. Sizlere de saygılar sunuyorum. Başkanım.
Evet.
Sayın Başkanlarım, saygıdeğer basın mensubu kardeşlerim. Sayın Başkanım gerekli açıklamaları başkanlarım yaptılar. Esnaf Odaları Birliği olarak, TESOB olarak da bölge illerimize verilen desteğin şehrimize de bir ayrım yapılmadan verilmesi tek dileğimiz ve arzumuzdur. Tabii ki TESOB olarak, reel sektör platformu olarak da temel gayemiz bizim varlık nedenimiz ve temel gayemiz şehrimizin her alanda kalkınmasına ve zenginleşmesine katkı ve destek sunmaktır. Bu nedenle gerekli açıklamaları da yaptılar. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Başkanım sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah, sağ olun.
Öncelikle basın mensubu değerli, kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Saygı katılımcılar, katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Erkut Başkanımızın açıkladıklarını aynı sözlerle ben de ifade etmek istiyorum. Fakat burada özellikle belirtmek istediğim bir konu var. Bulunduğumuz bölge coğrafi olarak çok kolay bir bölge değil. Dolayısıyla bu bölgeye özellikle yatırım gelebilmesinin belirli altyapısının oluşması lazım. Bu üçüncü bölge olarak nitelendirilmemiz, hemen yan tarafımızda Giresun, Ordu beşinci bölge, Rize hakeza gene üçüncü bölge, Artvin dördüncü bölge. Bu coğrafi zorluklara rağmen burada yatırım yapmaya gelecek olan insanların belirli teşvikleri görerek ve bunlardan faydalanarak gelebiliyor olması lazım. Dolayısıyla Erkut Başkanımın dediği gibi bu Doğu Karadeniz kıyısının tüm illerinin bu 5. bölge kapsamında değerlendirilerek yatırımların teşvik edilmesi aracı, yani altyapısını oluşturabilmek adına önemli olacağına ben şahsen inanıyorum. Çünkü coğrafya gereği bu bahsedilen yatırımların yapılabileceği çok fazla geniş arazilerimiz, imkanımız yok. Biz iktisatta bir tanım var. Kıt kaynakların en etkin kullanımı diyor. Biz kıt kaynakları en etkin kullanabilmek için bölge olarak, Trabzon olarak, Rize olarak ve diğer iller olarak Doğu Karadeniz bölgesinin aynı kapsamda nitelendirilip yatırım teşviklerinden aynı oranda faydalanması gerektiğine inanıyorum. Hepinize saygı sunuyorum.
Evet.
Evet, ben öncelikle herkes hoş geldi. Doğu Karadeniz İhracatçılar Birliği Yönetim Kurulu olarak ben sadece Trabzon adına değil, sahildeki 6 ili temsilen bir şeyler söylemek istiyorum. Öncelikle mevcut teşvik sistemi zaten Trabzon değil, bütün sahildeki hiç kimseyi mutlu etmiyordu. Çok daha iyi teşvik sistemi, teşvik uygulamaları, teşvik katkıları sağlayan yerlerde var ve bu illere herkes gidiyor artık. Bu da geçmiş rakamlar bunu gösteriyor. Trabzon'un nereden nereye indiğini gösteriyor. Bence bu şekilde yine üçüncü bölgede burası kalırsa, bu bölge kalırsa artık bu Trabzon'u kesinlikle ve kesinlikle ekonomik olarak bitmesi anlamındadır. Buna artık siyasiler, bu karar vericiler çok daha net cevaplar vermesi gerekiyor ki herkes Trabzon ismini kullanıyor, Doğu Karadeniz'i kullanıyor, isim olarak kullanıyor, liyakat olarak kullanıyor ama icraata gelince hiçbir şey yapmıyorlar. Teşekkür ediyorum.
Evet. <clears throat> Dursun Ali Sakarya, Trabzon Arsin Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanıyım. Öncelikle bizi bir araya getirdiği için reel sektör temsilcilerimizin en üst çatı kuruluşu Ticaret Sanayi Odamıza bölgemiz adına teşekkür ediyorum. Buraya gelen, zahmet eden tüm basın mensuplarına da tekrar hoş geldiniz diyorum. Trabzon Arsin Organize Sanayi Bölgesi olarak bölgenin en büyük OSB'si, yaklaşık 5500 çalışan 91 fabrika ile beraber bölgeye, ülkeye hizmet etmeye çalışıyoruz. Tabii işletmeler bölgelere gelirken öncelikleri vardır. Eğer bir tarım ürünü değilse bu ürün, yani bölgesel yetişmiyorsa, müstahsil bir ürün değilse arazi, teşvik, lojistik, işçilikteki maliyetler gibi göz önünde bulundurduğu önemli kriterler vardır. Bunları da sağlayabilmek için reel sektörün yapacakları elbette ki sınırlıdır. Başta bakanlıklarımız, milletvekillerimiz, bürokratlarımız olmak üzere şehri tanıyan bilen herkes de Trabzon'da arazinin ne kadar pahalı olduğunu ve ne kadar kısıtlı olduğunu bizler kadar iyi bilirler. Dolayısıyla lojistik olarak da Trabzon Türkiye'nin en doğusunda kalan illerden bir tanesi olduğu için elimizde en önemli kriterlerden bir tanesi tabii ki teşvikler kalıyor. Bölgemize gelen yatırımcılar öncelikle tabii araştırmalarını yapıyorlar. Daha sonra bölgeye ziyaret ediyorlar, arazi soruyorlar, fabrika kiralarını soruyorlar. Bunları anlatırken işte ne gibi avantajları var şehrin dediklerinde biz de tabii açıklama yaparken bayağı bir zorlanıyoruz. Ne yazık ki 3. bölge olduğumuz için özellikle yüksek personel sayısı çalıştıran firmalar için cazip bir bölge değiliz. Arazimiz pahalı olduğu için Büyük alanlı yatırımlar için de çok fazla uygun değiliz. İnşaat maliyetlerimiz de ne yazık ki birazcık yüksek. Dolayısıyla biz de bölgeye daha fazla yatırım gelsin, Karadeniz'i birbirinden ayırmayalım diye başkanımızın da söylediği gibi kimse 5'ten 3'e gelmesin, biz 3'ten 5'e gelelim ve tüm bölgeyi bir arada düşünelim, beraber kalkındıralım. Çünkü Ordu'nun Giresun'dan, Giresun'un Trabzon'dan, Trabzon'un Rize'den veya Artvin'den bir farkı yoktur. Hepsi bir arada yaşar. Hepsi birbirinin akrabasıdır. Hepsi birbirinden iş yapar ve dolayısıyla burayı bir lokasyon gibi düşünüp buna göre davranılmasını biz bürokratlarımızdan, bakanlarımızdan, vekillerimizden, başta Cumhurbaşkanımızdan talep ediyoruz. Bu toplantı gösterdi ki tabii ki reel sektörde hepsi aynı şeyi düşünüyor. Burada Ticaret Odası Başkanımız, Borsa Başkanımız, Ticaret Odası Başkanımız, Esnaf Sanatkarlar Odası Başkanımız, İhracatçılar Birliğimiz, Organize Sanayi Bölgelerimizin temsilcileri, herkes burada. Dolayısıyla reel sektör burada ve talep de hepimizin aynı. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Taleplerimizin bir an evvel gerçekleştirilmesini rica ediyoruz. Saygılar.
Eyvallah, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, teşekkür ederiz.